O kadar tek. Böyle mi ağlıyorsun? Sen böyle ağlasan ben sana hiçbir şey almam ki. Sen böyle ağlamıyorsun ki.
Ağlamıyoruz şimdi.
Yo yo, sen <laughs> öyle değil değil. Sen gerçekten nasıl ağlıyorsun? Öyle ağlamıyorsun ama böyle ağlasan ben derim bu çocuk numara yapıyor.
<laughs>
Böyle de olsa ben derim numara yapıyor. Hani ağlamıyorum ki, gözyaşım bile gelmiyor.
Ağlamıyorum.
O zaman ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Ben seni biraz döveyim.
Sonra?
Sonra sen de ağla.
Gerçekten ağla.
Bir göreyim bakayım sen nasıl ağlıyorsun. Olur mu?
Olur.
Oldu mu?
Hı.
O zaman seni döveyim o zaman.
Dövünce gülüyorum. Hadi döv. Döv beni. Niye böyle dövüyorsun? Böyle döv. Niye öyle dövmüyorsun?
Canın acır.
Aa, kolum acıdı. Koluma yapma.
Şimdi ağla. Kolun acıdığını düşün ve ağla hadi.
Ağlayamıyorum ki.
Ama sen taklit yapamıyorsun.
Ağla ağla.
Yapamıyorum ki.
Ağla ağla.
Yapamıyorum. Yapamıyorum.
O zaman şaşır. Şaşır. Kız. Kız. Ama sen her şeyden gülüyorsun.
Kız.
Sen kimin oğlusun?
Babanın oğlu.
Başka?
Annenin oğlu değil misin?
Senin oğlu. Ama beni dövüyor.
Kim?
Ben.
Anne.
Sen ne zaman dövdüm?
Hani var ya.
Ne diyor sana?
Köyde dövdü.
Hayır, ben sana kızdım. Ben seni dövmedim.
Ne diyor?
Kızdı.
Ne diyor?
Kızdı.
Ne diye kızıyor?
Böyle.
Muhammed mi diyor?
Muhammed diyor, bir de kızıyor.
Ay, ben bir kere tek sana kızdım, vurdum, o da kıçına vurdum. Dedim hızlı hızlı yürü dedim, o kadar.
Popoma vurdu.
Sen şu an beni babaya kötülüyorsun valla. Sen yalan söylüyorsun.
Ne oğlumun poposuna vuruyor?
Hızlı hızlı yürüsün diye. Çok yavaş yürüyor. Sanki yumurtalara basıyor.
Bana ne?
Sanki yumurtalara basıyorsun, yumurtaları kırıyorsun.
Ama bana öyle diyor.
Ne diyor?
Yumurtalar kır diyor.
Mekke niye yumurtalar kır diyorsun?
E tamam, o zaman yumurtaları kırma. Normal yürü.
Yürü diyor. Normal yürü diyor.
Mekke niye oğluma normal yürü diyorsun?
O zaman yürüme, otur Muhammed.
Otur diyor bana.
Ya niye oğluma otur diyorsun?
Tamam, oturma da uzan.
Uzan diyor.
Mekke. Oğluma neden uzan diyorsun?
Tamam, uzanma, uyu.
Uyu diyor bana.
Muhammed, sesimi etmeyeceğim.
Bana dedi.
Niye öyle yapıyorsun?
Bir şey demeyeceğim ben.
Bana dedi bana.
Hı? Ne?
Dedi bir şey demedi.
Niye bir şey demiyorsun?
Ben bir şey demiyorum. <clears throat> Sen var ya, sen beni sürekli babaya kötülüyorsun.
Ama benim var ya diyor.
Baba evde yokken sen çok uslu davranıyorsun. Baba eve gelince şımarıyorsun, diyorsun anne bana bunu yaptı, anne bana şunu yaptı.
Hı.
Baba anne diyor benimle konuşmuyor.
Niye peki oğlumla konuşmuyorsun?
Konuşmayacağım. Küstüm çünkü.
Bana küstü.
Beni sevmiyor.
Niye küsüyorsun oğluma?
O seviyor, sevmiyor beni.
Sevmiyorum çünkü. Sevmeyeceğim.
Oğlumu niye sevmiyorsun Meke?
Sevmeyeceğim.
Sevmiyor beni.
Sev oğlumu.
Yalan söylüyor çünkü.
Bana yalan söyle diyor.
Niye oğluma yalan söylüyorsun diyorsun?
Muhammed.
Muhammed dedi bana.
Muhammed.
Niye Muhammed diyorsun oğluma?
Muhammed dedi.
Muhammed.
Bana dokundu Muhammed dedi.
Benim adım Muhammed.
Bana Muhammed dedi.
Niye oğluma Muhammed diyorsun?
Ben kötü biriyim.
Kötü biriymiş.
<gasps> Muhammed kötü biriymiş. Bak kendi ağzıyla söyledi. Muhammed kötü biriymiş. Gördün, kendi ağzıyla söyledi.
Ne oldu oğlum? Ne? Ne? Ne oldu? Ne oldu?
Anne kötü biri.
Sen dedin ben kötü biriyim. Ben demedi.